Merhabalar arkadaşlar. Supara Yayınları 12. TYT Kimya denemesini çözeceğim. Birinci sorumuzdan başlayalım. Atomların belirli oranlarda bir araya gelmesiyle oluşan maddelere bileşik adı verilir. Buna göre bileşiklerle ilgili yukarıda verilen sınıflandırmalardan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Birincisi bağ türüne göre, aradaki bağın türüne göre iyonik bileşik ya da kovalent bağlı bileşik olduğunu belirleyebiliyoruz. O yüzden birinci sınıflandırmamız doğru. Moleküller arası çekim kuvvetlerine göre arkadaşlar biz bunlara zayıf etkileşimler diyoruz. Moleküller arası çekim kuvvetlerine göre hidrojen bağı ve Van der Waals etkileşimleri vardı ve bu şekilde sınıflandırma yapabiliriz. Van der Waals etkileşimini hatırlayalım. Kendi içinde 5'e ayrılıyor. Fiziksel hallerine göre sınıflandırma yaptığımızda da katı, sıvı ve gaz halinde bileşikler olmak üzere 3'e ayırabiliriz. Yapılan 3 sınıflandırma da doğru. İkinci sorumuz, aşağıda verilen element çiftlerinden hangisi periyodik cetvelin aynı yatay sırasında yer alır? Arkadaşlar yatay satırlara biz periyot diyoruz. Aynı periyotta olmasını istiyoruz sorumuzda. İki türlü yapabiliriz. Birincisi, periyodik tablonun ilk periyodunda yatay satırında iki tane elementimiz vardı. Hidrojen ve helyum olmak üzere 1 ve 2. Daha sonra lityumdan yani 3'ten başlayıp neona kadar 10'a kadar yani proton sayısı 3 ve 10 arasında olduğu zaman ikinci periyotta olduğunu söyleyebiliriz. 11'den 18'e kadar argon 18'e kadar 3. periyot oluyor ve potasyum 19'dan itibaren 4. periyot başlamış oluyor. Buna göre değerlendirebiliriz sorumuzu ya da bunun yerine arkadaşlar elektron katman dizilimi yaparak bulabiliriz. Elektron katman dizilimine göre yaptığımızda da 2, 2 olarak katmanı 2 tane olduğu için ikinci periyotta, 2, 8, 1 olduğu için üçüncü periyotta, aynı periyotta değiller. Azot 7 yani 2 ve 5 ikinci periyot. Potasyum 19 gördüğünüz gibi dördüncü periyot. Buradan da kontrol edebiliriz. Dördüncü periyot olduğunu ayrıca 2, 8, 8, 1 diye elektron dizilimi yaparak 4 tane yörüngesi var. Dördüncü katman aynı yatay sırada olamazlar. C şıkkında oksijen 8, neon 10. Gördüğünüz gibi proton sayısı 3 ile 10 arasında olduğu zaman zaten aynı satırda olduğunu bilebiliriz. Ayrıca tekrar açabiliriz. Şöyle 2, 6, 2 ve 8 ikisi de ikinci periyotta iki katmanlı yani periyot sayıları eşit. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki maddelerden hangisi polimer türlerinden birisi değildir?
Polimer kelime anlamı çok demekti. Monomerler bir araya gelerek arkadaşlar çok sayıda monomer bir araya gelirse polimerleri oluşturabilir. Şıklara bakalım. A. Kevlar, B. Teflon, C. Glikoz, D. Naylon, E. Akrilik. Burada hemen gözümüze çarpacak olan arkadaşlar glikozdur. Basit şeker anlamına gelir. Bir monosakkarittir. Çok sayıda glikoz bir araya gelerek polimeri oluşturabilir ama glikoz bu haliyle monosakkarit yani polimer değildir. Dördüncü soru, bağ oluşurken açığa çıkan veya bu bağı kırmak için gereken enerjiye bağ enerjisi denir. Aşağıda verilen olaylardan hangisindeki bağ enerjisinin daha büyük olması beklenir? Arkadaşlar bağ enerjisi büyükse güçlü etkileşim, soygaz atomları hariç genellikle atomlar arası etkileşimler güçlü etkileşimler sınıfındadır. Moleküller arası etkileşimler ise bize zayıf etkileşimleri ya da fiziksel bağları ifade ediyordur genellikle. Bakın gördüğünüz gibi B, C, D ve E şıklarında soygaz atomları arasında ya da moleküller arası etkileşimlerden bahsedilmiş. Moleküller arasındaki etkileşim genellikle zayıf etkileşimler sınıfındadır. Ancak demir bir metal, oksijen ametal atomları arasındaki etkileşim güçlü etkileşimlerdir ve daha yüksek bağ enerjisi gerektirir. O yüzden A şıkkımız doğru cevap. Beşinci sorumuz, gerçek sıcaklığın 35 santigrat derece olduğu bir durumda bağıl nem yüzdesine göre hissedilen sıcaklık değerleri aşağıda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar gerçek sıcaklık termometrenin ölçtüğü sıcaklık değeridir. Hissedilen sıcaklık ise dış ortam şartlarına göre rüzgar, nem, güneş ışığı gibi etkilenen ve insan vücudunun hissettiği sıcaklık değeridir. Yargılarımıza bakalım. Yüksek nem sıcak havanın olduğundan daha sıcak hissedilmesini sağlar. Arkadaşlar nem arttıkça vücutta buharlaşma yavaşlar. Terleme ile vücut soğumakta zorlanır. Vücut soğumak için daha fazla enerji harcar. Bu durumda hissedilen sıcaklık daha yüksek olur. Birinci yargımız doğru. İkincisi, bağıl nem düşükse hava sıcaklığı olduğundan daha soğuk hissedilir. Bağıl nem düşükse özellikle %10 gördüğünüz gibi tabloda %20'lerdeyken gerçek sıcaklık değerinden daha düşük sıcaklıklar hissediliyor. Bu da doğru. Bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık değeri de artar. Bunu zaten sayısal olarak rahatlıkla tablodan görebiliyoruz. Nem yüzdesi arttı. Hissedilen sıcaklık değerimiz de gerçekten artmaya başladı. O yüzden üçüncüsü de doğru. Cevabımız E şıkkı. Altıncı sorumuz, eşit mollerde hidroflorik asit ve hidroklorik asit çözünerek hazırlanan eşit hacimli çözeltiler ile ilgili değerlerinden hangileri hidroflorik asit için daha fazladır? Arkadaşlar bakın flor ve klorun proton sayıları verilmiş. Burada şunu düşünmemizi istiyor. 7A grubunda olan flor ve klor elementlerinin hidrojenli bileşikleri asit özelliği gösterir. Aşağıya doğru inildikçe asitlik kuvveti artar.
Peki burada neyi söyleyebiliriz? Asitlik kuvveti artar yazalım. Hidrojen florürün yani hidroflorik asitin zayıf asit, hidroklorik asitin kuvvetli asit olduğunu söyleyebiliriz. Biri kuvvetli, biri zayıf. Zayıf asitin pH değeri daha yüksektir. Sıfıra yaklaştıkça asitlik kuvveti artar bildiğiniz gibi. O yüzden zayıf olanın pH değeri daha fazla olacaktır. Elektrik iletkenliği arkadaşlar suda %100 iyonlaşan asitlere biz kuvvetli asit diyoruz. Ve tabii ki ne kadar iyonlaşıyorsa elektriği o kadar iyi iletir. O yüzden ikincisi olmayacak. Üçüncüsü tam nötrleştirmek için gereken baz miktarının mol sayısı. Mol sayıları aynı olduğu için nötrleştirmek için gereken baz miktarı eşit olur arkadaşlar. Hidroflorik için daha fazla olmaz, eşit olur. O yüzden cevabımız A şıkkı. Yedinci sorumuz birbirleriyle kimyasal tepkime vermeyen X, Y, Z sıvılarının kaynama noktaları ve yoğunlukları yukarıda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakın kaynama noktaları birbirinden farklı ve yoğunlukları birbirinden farklı 3 tane sıvı var. Birinci yargımız X ve Y homojen karışımı ayırma hunisi ile bileşenlerine ayrılabilir. Ayırma hunisi ile sıvı sıvı heterojen karışımları ve öz kütleleri farklı olan heterojen karışımları birbirinden ayırabiliyoruz arkadaşlar. Homojen karışım olduğu için ayırma hunisi ile ayrılmaz. Y ve Z heterojen karışımı. Y ve Z heterojen karışımı arkadaşlar öz kütleleri ve kaynama noktası farklı. Kaynama noktaları farklı olduğu için ayrımsal damıtma olabilirdi ama heterojen karışımlar ayrımsal damıtma ile yine ayrıştırılamaz. Ayrımsal damıtma ile sıvı sıvı homojen karışımları ayırmak için kullanıyoruz kaynama noktası farkından. Üçüncüsü X ve Z homojen karışımı ekstraksiyon yöntemiyle bileşenlerine ayrılabilir. Arkadaşlar ekstraksiyon yani özütleme yöntemi herhangi bir karışımdan bir çözücü yardımıyla istenilen maddeyi alma işlemine biz özütleme ya da ekstraksiyon diyoruz. Özütleme işleminde homojen ya da heterojen olması önemli değil. Her iki karışıma da özütleme yöntemi uygulanabilir. O yüzden cevabımız B şıkkı.